İnsanoğlu kendini iyi hissetmek için güzel ve bakımlı olma ihtiyacı duyuyor. Güzel ve bakımlı olmanın ilk adımı genç, parlak ve pürüzsüz bir cilttir. Lumyere Sorne Anti Aging maskesi ve Sorne Collagen bantları cildinizin ihtiyacı olan tüm vitamin ve mineral takviyelerini içinde bulundurur. Basit ve pratik kullanıma sahip bu ürünler deri yoluyla emilim yani transdermal dalga teknolojisini kullanmaktadır. Canlılık kazanan cildiniz sizi özgür ve sağlıklı hissettirir. Cildiniz mutluluğunuzun en zarif göstergesidir. Bu ürünlerle güzelliğinize güzellik katmaya ne dersiniz?